Selamlar herkese, ben Mert. ODTÜ Blockchain Zero to One Bootcamp'ine hepiniz hoş geldiniz. Bu seride Solidity tarafına girmeden önce bir Web3 ve blockchain temeli atalım istiyorum. Bu fundamental'ları iyi oturtursak ileride Solidity yazarken yaptığımız her işlemin arka planda neye karşılık geldiğini çok daha iyi anlayacağız. Bugünün konusu hash, block ve blockchain kavramları. Eğer aklınıza takılan bir yer olursa videonun açıklama kısmındaki iletişim bilgilerinden bana dilediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Hazırsanız ilk konumuz olan hash kavramıyla başlayalım. Şimdi blockchain'i anlamak istiyorsak önce bu hash dediğimiz olayı bir benimsememiz gerekecek. Nedir bu hash? En kaba tabiriyle şöyle diyebiliriz. Herhangi bir boyuttaki veriyi alıp onu sabit uzunlukta eşsiz bir sayı dizisine dönüştüren matematiksel bir fonksiyondur. Şimdi ekrana bakalım. Burada SHA-256 algoritmasını görüyoruz. Yani uzun haliyle Secure Hash algoritma olarak geçiyor. Ve burada birkaç temel özelliği bilmemiz gerekecek. Çünkü hash aslında geri kalan konuları anlamamız için en temel yapı taşı diyebilirim bizim için burada. Bunu iyi anlarsak kalan şeyler de bizim için daha anlamlı olacak. Burada 3 tane önemli noktaya değineceğim. Birinci önemli noktamız deterministiktir. Yani şu şekilde açıklayabilirim. Şimdi burada data kısmını görüyorsunuz. Ben buraya ODTÜ Blockchain yazıyorum. Ben buraya ODTÜ Blockchain yazdığımda bir hash sonucu alıyorum. Burada görüyorsunuz. Bir hash aldım ben burada. Ve ben yarın da, 2 gün sonra da, 10 yıl sonra da buraya ODTÜ Blockchain yazarsam aynı hash'i alacağım. Yani kısaca girdi aynıysa çıktı her zaman aynıdır. İkinci önemli nokta tek yönlüdür. Buradaki en kritik noktalardan biri bu. Siz bu alttaki hash'e baktığınızda bu data kısmında ODTÜ Blockchain yazdığını anlayamazsınız. Bu yüzden hash'leri bir nevi dijital mühür olarak adlandırabiliriz. Böyle bir benzetme yapabiliriz aslında. Üçüncü önemli noktamız Avalanche Effect. Şimdi burada data kısmında ODTÜ Blockchain yazıyor. Görüyorsunuz. Ben geliyorum ve buradaki n'yi siliyorum. Hash kısmına dikkatli bakmanızı istiyorum. Hash'im tamamen değişti. Peki şimdi tekrardan ODTÜ Blockchain yazalım. Fakat sondaki n'yi büyük yapıyorum. Buna dikkat edin. Gördüğünüz gibi ilk ODTÜ Blockchain yazdığımızda aldığımız hash değeriyle şu anki aynı değil. Çünkü sondaki karakteri büyük harfle yaptım. Yani buradan da şunu anlayabilirsiniz. Buradaki her değer, her karakter hash'imizi değiştiriyor. Büyük küçük harf bile burada fark ediyor. Bir harfin büyük ya da küçük olması bile önemli. İşte buradan şunu anlayabiliriz. Blockchain'de güveni sağlayan şey işte bu hassasiyettir. Biz bir bloktaki veriyi hashlediğimizde o bloğun tüm içeriğini bu küçük koda koymuş oluyoruz.
Eğer birisi bloktaki bir biti bile değiştirirse hash anında değişiyor ve tüm ağ burada bir sahtekarlık var diyebiliyor ve bunu anlayabiliyor. Hash mantığını kavradıysak şimdi bu hash'leri verilerle birleştirip bir blok içine koyalım ve bu bloğun nasıl çalıştığını birlikte keşfedelim. Gördüğünüz gibi bir bloğu dijital bir defterin tek bir sayfası gibi düşünebiliriz. Böyle bir benzetme yapabiliriz. İçinde 3 temel bileşenimiz olacak. Sayfa numarası, işlemlerimizi yazdığımız data kısmı ve bu sayfanın dijital mührü. Bu şekilde bir benzetme yapabiliriz. Hash altta görüyorsunuz. Şu anda bu bloğun arkasının yeşil olduğunu görüyorsunuz. Bu geçerli bir blok. Gelin bu bloğu beraber bozalım. Ben data kısmına bir harf ekliyorum. Örneğin A yazayım. Şu anda bloğum kırmızıya döndü. Peki neden bloğum kırmızıya döndü? Çünkü içerik değiştiği için hash de değişti ve artık sistemin hash'in başı 4 sıfırla başlamalı kuralına uymuyoruz. Fark ettiğiniz gibi geçerli hash'in başında 4 tane sıfır var. Şimdi tekrardan bir A daha koyuyorum. Tekrardan bozdum ben bu bloğu. Peki bu bloğu sisteme nasıl tekrar kabul ettiririm? Veriyi değiştiremeyiz. Çünkü o zaman işlem geçerli olmaz. İşte burada nonce devreye giriyor. Tamamdır. Şimdi nonce'ın ne demek olduğunu açıklayayım. Aslında sadece rastgele bir sayı. Tek bir görevi var bu sayının. Hash sonucunu değiştirmek için bize üzerinde oynayabileceğimiz bir alan açmak. Bloktaki her şey sabitken biz sadece bu nonce sayısını değiştirerek farklı hash sonuçları elde edebiliyoruz. Örneğin gördünüz, az önce mine butonuna bastığımda bilgisayarın bir deneme yanılma döngüsüne girdi ve arka planda saniyeler içinde binlerce farklı nonce sayısı denendi. Bu denemenin tek amacı hash'in başına o hedeflediğimiz sıfırları getirecek doğru nonce sayısını yakalamaktı. Ve tekrardan görelim. Basıyorum. Gördüğünüz gibi doğru nonce sayısını buldum ve hash'imin başı tekrardan 4 tane sıfırla başlıyor. İşte bu doğru sayıyı bulduğumuz an bloğumuz tekrar yeşile dönüyor. Biz buna Proof of Work diyoruz. Diğer herkese bakın ben bu doğru sayıyı bulmak için ciddi bir işlem gücü harcadım. Kanıtı da işte bu bulduğum nonce sayısı demiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi 6583 şu anda bizim nonce sayımız. Buradaki datayı geçerli bir hash'e dönüştürmek için. Blockchain dünyasında güven bir otoriteye değil, işte bu doğrulaması saniyelik ama bulması emek isteyen, işlem gücü isteyen matematiksel bir sürece dayanıyor. Şimdi hash'i gördük, bloğu gördük ama asıl olay bu blokları birbirine bağladığımızda, yani blockchain mimarisini kurduğumuzda başlayacak. Şimdi ekrana dikkatli bakalım. Birinci bloğun bir hash değeri var. Şimdi ikinci bloğa bakalım. Orada prev adında bir alan görüyoruz. Bu alan birinci bloğun hash değerini birebir içinde taşıyor.
Aynı şekilde üçüncü bloğa bakalım. İkinci bloğun hash değeri de üçüncü bloğun prev değerinde yazıyor. İşte zincir dediğimiz bağ tam olarak bu. Her blok kendinden önceki bloğun dijital parmak izini içinde saklayarak ona matematiksel olarak bağlanıyor. Peki bu bize ne sağlıyor? Gelin birinci bloktaki bir veriyi değiştirmeyi deneyelim. Örneğin data kısmına A yazıyorum. Ve şu anda bu bloğun hash'i anında değişti ve blok geçersiz hale geldi. Ama asıl kritik nokta şu. Birinci bloğun hash'i değiştiği için ikinci bloğun prev bilgisi de artık yanlış oluyor. İkinci blok bozulunca üçüncü de bozuluyor ve tüm zincir domino taşı gibi devriliyor, tüm zincir bozuluyor. Bu mimari sayesinde geçmişteki bir veriyi değiştirmek isterseniz o bloktan itibaren günümüze kadar gelen tüm blokları tek tek yeniden mine etmeniz gerekir. Yani geçmişi değiştirmek gerçekten büyük sıkıntılara yol açabiliyor blockchain'de. Çünkü tüm chain'deki düzen bozuluyor gördüğünüz gibi. İşte biz bu duruma immutability yani değişmezlik diyoruz. Veri bir kez zincire eklenip mühürlendiğinde, hashlendiğinde artık geriye dönük olarak üzerinde oynama yapılamaz bir hale geliyor. Güven bir aracıya değil, bu sarsılmaz matematiksel bağa dayanıyor. Yani biz burada matematiğe güveniyoruz. Şimdi bu konuştuklarımızı özetlemek gerekirse ilk olarak hashing'den başlayabiliriz. Her veriyi SHA-256 algoritmasıyla eşsiz bir kimliğe dönüştürdük. Ardından blok tarafına geçtik ve hedef hash değerini bulmak için nonce sayısını değiştirerek matematiksel bir iş yükü yani mining yaptık. Üçüncü olarak blockchain. Her bloğu bir önceki bloğun özetiyle yani previous hash ile birbirine bağlayarak veriyi geriye dönük değiştirilemez bir hale getirdik. İşte bu mimari blockchain'in neden güvenli olduğunun temel kanıtı.